Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Çocuğumu Yetiştiriyorum köşesindeyiz. Evet, zaten bir tane de ufaklığı görünce diyorsunuzdur Mine Hanım acaba ne program yapacak? Muhammed Emin Yıldırım hocamı da görüyorsunuz. Çocuğumla alakalı güzel şeyler paylaşacağız. Özellikle de çocuk yetiştirme ahlakını konuşmak istiyorum. Muhammed Emin Yıldırım hocamı çok talep ettiniz. Onu mutlaka sizin kanalınızda görmek istiyoruz dediniz. Biz de hiç kırar mıyız? Hem de birkaç kere kendisini misafir ederek elhamdülillah o da bizleri kırmayarak bilgilerinden istifade etme noktasında bize yardımcı olacak. Bugün çocuk eğitimi noktasında neden buradayız? Çünkü tanıştırayım, Bekir Berk, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Hocamla birlikte olmaktan mutlusun herhalde.
Hı hı.
Evet. Hocam siz de iyisiniz. Bizi bir daha misafir ettiniz.
Elhamdülillah, hamdolsun.
Çok sağ olun.
Böyle güzel bir misafirle geldiniz.
Evet.
Hoş sefa getirdiniz.
Allah razı olsun. Bekir Berk'imiz Asımın Nesli Vakfı Erkek Kur'an Kursu muydu Bekir Bey?
Vakfı değil, Asım'ın Nesli Erkek Kur'an Kursu.
Da hafızlık yapıyor efendim. Şimdi biz onun hafızlık hikayesi üzerinden çocuklarımızı Kur'an'la, Kur'an ahlakıyla, çocuk yetiştirme ahlakıyla nasıl yetiştiririz'i Muhammed Emin Yıldırım hocamla konuşmuş olacağız.
Anne, kursta sürekli çocuklar ağlıyor.
Efendim.
Benim de ağlamam gerekiyor mu?
Hocama sor bakalım.
Gerekiyor mu?
<laughs> Yok, gerekmiyor. Sen ağlama.
Ama onlar ağlıyor.
Onlar ağlıyor. Sen onları teselli edeceksin. Sen onlara güzel moral vereceksin.
Bir kere bir çocuğa kuzeni gitti diye ağlıyordu. Ben de dedim sen de git kendine başka arkadaşlar bul. Burada bir sürü çocuk var dedim. Artık başka bir arkadaşları var.
Ne güzel, ne güzel.
Çözüm üretmişler hocam.
Tabii. <laughs>
Çok iyi. Şimdi ben şöyle bir soru hazırladım Bekir Berk'cim. Çocuk eğitimi dediğimiz zaman bunun bir başlangıç noktası olmalı elbette. Benim yıllardır söylediğim eş seçimiyle başlar ifadem bir delil olarak sizin kitabınızda buldum. Çok hoşuma gitti hocam. Toplumsal değişim ve dönüşüm ancak yetişkinlerin eğitimiyle olur diyor hocam Çocuk Yetiştirme Ahlakı kitabında. Hocam bundan sonrasını size bırakayım. Burası önemli bir nokta.
Bütün peygamberler işe yetişkinlerin eğitimiyle başladılar. Mesela biz hiçbir peygamberin hayatında şöyle bir şey görmüyoruz. Ya biz toplumun içerisinde böyle cins kafa 20-30 tane çocuğu seçelim, onları bir yetiştirelim, sonra onlar toplumu değiştirsin, dönüştürsün. Çünkü böyle bir şey mümkün değil. Örneksiz terbiye olmaz. Önce yetişkinler eğitilecek, onlar örnek olacaklar. O örnek üzerinden çocuk yetişecek. Çünkü çocuk netice itibariyle anne ve babanın ortalaması. Çocuk kendi yetiştiği sosyal çevrelerden etkileniyor. Onlardan bu noktada bazı şeyler görüyor. Bütün bunların hepsi çocuğa etki edeceği için yetişkin eğitimi meselesidir asıl olan. Onun için biz peygamberlerde de işte bunu görüyoruz. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Bizatihi çocuk terbiyesiyle alakalı söylediği sözler azdır, fazla değil. Ama bir bakıyoruz eğitimle alakalı ki ben bir muallim olarak gönderildim diyor. O muallim olarak eğitim noktasında işin çok farklı boyutlarına ait Efendimiz gerçekten bize yolumuzu aydınlatacak işaret taşlarını koyuyor.
Evet.
Dolayısıyla o mesajları doğru anlamak durumundayız.
Hı hı. Peygamber Efendimiz'den bahsedince sallallahu aleyhi ve sellem, yine kitabınızda çok güzel bir durum var. Peygamberimizin hadis-i şerifinde paylaşmışsınız. Benim ismimle isimleniniz, 2-3 oğlu olan benim ismimi çocuklarına versin.
Aynen.
Ama biz çocuklarımıza bu ismi verirken de biraz tedirgin oluyoruz hocam.
Evet. Orada şöyle bir yanlış algımız var ya, çocuğa ağır gelir mi diye. Ağır gelir mi diye bir şey yok. Aslında çocuğa verilmiş isim çocuk için fiili bir duadır.
Değil mi? Evet.
Siz niye o ismi koyuyorsunuz? Mesela Bekir Berk'e niye koydunuz o ismi?
Evet.
Hem dedesinden dolayı hem de bir dönem bu topraklarda mazlumların avukatlığını yapmış, binlerce davaya girmiş.
Evet. Aynen. Aynen.
O zor zamanlarda iman hakikatlerini anlatma adına bedeller ödemiş bir büyük insanın hatırasına koydunuz.
Evet.
Şimdi yarın Bekir Berk biraz daha büyüsün, ben o ismi nereden alıyorum diye bir ızdıraba girmiş olacak.
İnşallah.
Dolayısıyla ben madem böyle bir şey ile isimlendirilmişim, ben o isme daha layık bir hayatın sahibi olayım diye gayret içerisinde olur. Benim ismimi bizim Erzurum bölgesinde çok iyi tanınan, birkaç sene önce de rahmetli olan bir seydamız Şeyh Hüseyin koymuş.
Hı hı.
Şimdi ben aklım başıma gelince yavaş yavaş onun muhasebesini yapmaya başladım.
Allah rahmet eylesin. Hı hı.
Muhammed Emin ismi o kolay bir isim değil. Ne kadar buna layıkım, ne kadar taşıyabiliyorum.
Evet.
İnşallah çocuklarımız da o isimleri o şekilde taşırlar.
İnşallah.
Efendimiz de benim ismimle isimlenin diyerek işte aslında o fiili duanın devamiyeti için bazı şeyler söylemiş oluyor.
Hı hı. Hı hı. Yani o ismi koyarken işte ay peygamberin adı geçiyor, salavat getirmemiz lazım. Ay ona kötü söz söylemememiz lazım.
Hayır.
Halkta ve toplumda böyle bir yanlış algı var maalesef.
Bir de bizde Anadolu'da Muhammed ismi biraz da Efendimiz'den dolayı çok farklı bir değer ihtiva ettiği için ki güzel bir gelenek aslında bu. Onu Mehmet'e çevirmişiz mesela.
Hmm.
Ama ne olursa olsun Muhammed ismi insanlara da verilir. Peygamberimiz kastediliyorsa salavat getirilir. Normal bir insansa eğer orada böyle bir zorunluluğumuz yoktur.
Yok, evet.
Ama biz her çocuğumuza o ismi verdiğimizde Muhammedi ahlakı donansın diye bir dua niyetiyle vermiş oluruz.
İnşallah öyle olur.
Anne, Kur'an kursunun yaşı var mı?
Efendim. Var mı? Hocama soralım. Kur'an kursunun yaşı var mı?
Yaşı var mı Kur'an kursu?
Tabii ki yaşı var. Mesela senden çok küçükler oraya gelmez ama seninle birlikte orası artık başlar.
Ama orada benim sınıfımda bir tane 8 yaşında bir çocuk var. Bir de 12 yaşında bir çocuk var.
Öyle mi?
8 yaşında değildir o canım.
8 yaşında ama.
Evet, Kur'an yaşı ne zaman başlamalı soralım hocama.
Evet.
10 yaşında mı? Hafızlık yaşı, hafız olacak ya inşallah. Küçük mü dersiniz hocam?
Vallahi şöyle, biz çocuklarımıza ilk öğreteceğimiz kelime anne, baba, mama, su, bunların hepsinin ötesinde ilk öğreteceğimiz kelime La ilahe illallah olması gerekiyor.
Çocuklarımızı bu yaşlarda nasıl yapalım, nasıl edelim? Bak.
Onu Peygamberimiz bize öğütlüyor.
Değil mi?
Onun için çocuklarımız konuşmaya başladıkları anda biz onlara öğreteceğimiz ilk kelime bu olmalı. Yavaş yavaş evde bir Müslüman evi ise ne yapılıyordur? Orada Kur'an okunuyordur. Ramazanlarda Kur'an farklı bir boyuta taşınıyordur. Çoluk çocuk bizi rahlenin başında, mushafın başında görmeli. Zaten onlar o iklimde yetiştiklerinde ister istemez yüreklerine o sevgi bir şekliyle girmiş oluyor.
Girmiş olacak.
Mesela bizim çocuklar okumayı bilmiyorlar. Bazen gelip o küçükken benim yanımda böyle sallandıkları olurdu, işte okuyormuş gibi yaparlardı.
Evet.
Çünkü gördüğünü yapıyor. Ama hafız olacağım artık ben, Kur'an'ı ezberlemek istiyorum.
Evet.
Yani Kur'an'ı taşıyacak bir kıvama gelmek istiyorum dediğimizde tabii o biraz daha ki şahıstan şahısa da değişebilir. Nesilden nesillere değişebilir.
Önemli mi hafız yetiştirmek hocam?
Mesela bizden önceki süreçte biraz daha erken de başlayanlar var.
Hı hı. Ha.
Ama neticede 10 yaş bu şey için ideal bir yaştır yani.
Hı hı.
Önemli mi? Elbette ki önemli.
Yani biz bunu yaygınlaştıralım mı?
Çünkü müjdeleri belli.
Çocuklarımızı teşvik edelim mi?
Yani Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu işin olması gerektiği noktasında bize şeyler söylüyor.
Hı hı.
Ama ille de olsun diye zorlamamak gerekiyor. Çünkü bu da bir zeka işidir, heves işidir.
Hı hı.
Mesela bazı çocuklarımız Kur'an hafızı değil de muhafızı olurlar. Kur'an'ın ahkamını korurlar, ahlakını korurlar.
Hı.
O da mümkündür yani.
Değil mi Bekir Bey?
Onu bize hocamız da söylemişti.
Ama hıfzı varsa, hevesi varsa niye olmasın? Biz teşvik ederiz, sonra gözleriz.
İnşallah.
Bakalım Bekir Berk bu işi yapacak mı, yapamayacak mı?
Yapacak mı?
Hocamız bize demişti ki hafız demek Kur'an'ı koruyan demekti.
Heh.
Aynen.
Diğer kitapları değiştirmişti insanlar ama hafızlar onu değiştirilmesine izin vermemişti.
Aynen.
Çünkü okumuşlar.
Ezberledikleri için aferin.
Aa, çok güzel. Allah razı olsun hocasından.
Her yere ağaç kabuklarına, hayvan derilerine, bir de taşlara yazmışlardı, bir de akıllarını.
Ya aynen.
Hocam bir haftadır gitti maşallah. Ben de şimdi duyuyorum.
Maşallah. <laughs> Ne güzel.
Güzel yani valla bence verilmesi lazım dostlar. Zor anne olarak.
Anne, evde Ben sana diyorum ya ben aç değilim.
Efendim.
Sen de o zaman yeme diyorsun. Orada hocaya desen hocam ben aç değilim yemek yemesem olur mu?
Heh.
İlla diyor illa bir yemek alacaksın.
Evet. Bütün problemlerimizi şimdi konuşacağız sevgili dostlar. Muhammed Emin hocamı bulmuşken, hocam bu kursları ne yapalım? Bak bu çocuklar böyle yiyin yemeyin diyorlar. Onunla alakalı söyleyecekleriniz var mı?
Valla kurslar hakkında belki biraz Bekir Berk burada olmadığı zaman konuşmakta fayda var.
Eğitimcilerimize. O her şeyi söylüyor baksanıza hocam, hocalarımız böyle diyor falan.
<laughs> Ama çok ciddi bir biçimde elden geçirilmesi lazım. Çünkü dinin özü değişmiyor ama dinin dili değişiyor. Ve şu anda biz 21. asırdayız, teknoloji asrındayız. Çoluk çocuğumuz eski çocuklar değil. Onların imtihanları çok daha farklı. Onlar tabletle, telefonla, internetle, oyunla çok farklı bir biçimde imtihanları var. Eğer kalkar biz 20 sene, 30 sene, 40 sene önceki dilleri kullanırsak bu çocuklarımıza Kur'an'ı sevdiremeyiz. Şimdi bu çocuklarımızın dünyasına Kur'an'ı, Kur'an'ın hıfzını, muhafazasını sevdirecek yeni yeni argümanlar geliştirmemiz lazım. Onun için sadece bina yapmakla olmuyor. Evet, güzel binalarımız var ama o güzel binaların içini dolduracak güzel hizmetlerin de olması gerekiyor. Elbette güzel hizmetler var ama istenilecek düzeyde değil. Biraz bu noktada daha farklı bir biçimde Kur'an kurslarımızda pedagojik, psikolojik eğitimlerin alınması gerekiyor. Daha farklı bir biçimde bazı şeylerin yenilenmesi gerekiyor. Çocuklarımızın daha aktif hale gelebilecekleri ve Kur'an'la bağlarının güçlenebilecekleri vesileler oluşturmamız gerekiyor.
Anne babalar da bu konuda biraz daha fedakarlık yapabilmeli.
Etmeliler çünkü zor. Yani gerçekten bakın Mine Hanım, yani 20 sene önce, 10 sene önce bir kursa çocuğu vermek çocuk için bir mükafattı.
Evet.
Çünkü evlerde imkanlar azdı. Mesela biz kendi öğrencilik yıllarımızı hatırlayalım. Ben artık yaşım 50'ye gelmiş.
Evet.
10 yaşında biz bir camiye gidip şey yapmamız, işte Kur'an öğrenmemiz ya da o imam efendinin bizi alıp bir pikniğe götürmesi, bir kampa götürmesi bizim için çok büyük bir olaydı. Şimdi bu çocuklara piknik eziyet geliyor. Kampı sevmiyorlar. Niye? Çünkü değişti ortam. Evleri daha rahat. Evlerindeki o rahatı terk edip bir başka yere gidiyorlar. Yani hiçbir kurs ev kadar rahat ve cazip gelmiyor çocuklara.
Bana geliyor kurs evden daha güzel.
Ay işte ne güzel.
Ah, çok şükür.
Hatta kurstan giderken ağlayasım geliyordu.
He?
Ben kursta kalmak istiyorum.
Ay maşallah.
Çok şükür.
İşte bak senin gibi olmalı çocuklarımızla.
Elhamdülillah.
Çok güzel.
Evet.
Orada bir çocuk var. Ben geceyi uyuduğum için seviyorum.
Dedim sen geceyi mi seviyorsun gündüz mü? Geceyi seviyorum dedim. Niye? O da dedi hemen eve gideceğim, bir gün daha atlayacak.
<laughs> Ya.
Ama işte burada anne babalara biraz bir şeyler düşüyor hocam.
Çok.
Elhamdülillah biz Bekir belki işte 4 yaşından itibaren hafız olacak Bekir belki inşallah.
İnşallah.
Muhafız olacak. İşte İstanbul muhafızlarını biliyorsunuz sevgili dostlar, çizgi film bizimki de onunla büyüdü ama onun yanına hemen Kur'an muhafızı da olacağımı ekledi.
Allah'ın izniyle.
Değil mi Bekir Berk?
Orada hocalar dedi ki sizden önce gelen abilerinize saygılı olursanız onlar da size olur ama ben merdivenden inerken bir abiye yanlışlıkla çarptım. O da dedi pardon dedim, o da bilerek itti, pardon dedi. Ama o bilerek itti. Ben onu anladım.
Anlamış hocam. Hepsini şikayet ediyorsun hocaya yani.
Evet. Evet.
Hocam yani hepsini size <laughs> şikayet ediyor bak.
Ya da kantin sırasında en arkaya geçmesi gerekirken geliyor en öne geçiyor.
Asım'ın Nesli Vakfı bak bunları duy. Erkek Kur'an kursu yapacak bir şey yok. Bekir Berk her şeyi deşifre etti. Bunların hepsi anlatılması ve çocuğu dinlemek lazım.
Evet. Ama sevmesi güzel bir şey.
Çok şükür elhamdülillah.
Yani en önemli o. Zaten aileler ona baksınlar.
Heh. Çünkü dayanamıyoruz hocam.
Çocuk eğer seviyorsa ve hevesli bir biçimde gidiyorsa devam etsin.
Dayanamadım. Zor ama. Evet.
Ama zorlanıyorsa ona sevdirecek yollar bulalım. Yoksa Allah korusun Kur'an'ı ezberletiriz ama Kur'an'dan soğuturuz.
Allah korusun. Allah korusun.
Bu çok büyük bir tehlike. Onun için öyle bir hale olmaması için her zaman sevgi, muhabbet üzerine bu işin olması lazım.
Hı hı.
Çünkü İslam'da eğitimin temeli merhamettir.
Evet.
Ve o merhamet ancak muhabbetle sağlanır.
Elhamdülillah. Hocam o zaman sizin hemen kitabınıza dönüyorum. Çocuk Yetiştirme Ahlakına sevgili dostlar.
Evet.
130. sayfa. Takip edenler var biliyorum, bunu ders kitabı olarak okuyanlar var. Altını çizin benim gibi. Sorumluluklarını kuşanan bir nesil yetiştirmek için biz anne babaların sorumluluğundan başlayacak olursak neler söylersiniz? Burada çok güzel ifadeler var. Çocuğun yaşına takılmadan ona değer vermek gibi, değere uygun roller belirlemek gibi. Neler söylersiniz hocam, böyle müşahhas örnekler?
Mesela en güzel örneğini koyuyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz önümüze. Yani karşısına gelen çocuk kaç yaşında olursa olsun onu muhatap olarak kabul ediyor. Yani bugün mesela birçok işte pedagojik tespitlerin biz Efendimizin dünyasına karşılığını 14 asır önce görüyoruz zaten.
Hı hı.
Gözünün içine bakarak çocukla konuşması, çocuğu dinlemesi, söylediği, sorduğu sorular ne kadar zor, ne kadar işte cevabı belki mümkün olmasa bile yine de onun anlayabileceği şekilde ona izah etmesi.
Ve en önemli mesele çocuğa kesinlikle kaldırabileceği yükler yüklenmesi.
Ne?
Hmm.
Yani eğer evde yük taşımıyorsa o çocuk hayata atılmıyor. O zaman da ister istemez bazı şeyler oturmuyor yerine. Onun için kaç yaşında olursa olsun, işte biz peygamberimizden bahsettiğimizde 8 yaşında çobanlığa başlamış bir peygamberlikten bahsediyoruz.
Evet.
Niye bizim bugün çocuklarımız evde bazı işleri yapmasınlar? Babalarının işleri varsa babalarına yardımcı olmasınlar. Beraberce iş yapabilmek, bir şeyler üretebilmek önemli bir şey.
Hı hı.
O çocuğun hayata erken başlamasına ve hayatı tanımasına, hayatı daha güzel yönlendirmesine vesile olabilecek bir şey. Onun için en önemli mesele o. Değer vermek ve o değere uygun da roller belirlemek.
Hı hı. Çok önemli onun tabii.
Anne mesela orada ben hani Kur'an öğrenmeye gidiyorum ya, orada
Bizim başımız Kur'an öğrenmek hocam. Bizim derdimiz kurs.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Ha.
sevap kazanıyorum ya.
Kazanıyor musun? Soralım mı hocama?
Kazanıyor muyum?
Tabii ki kazanıyorsun.
Aa, bak.
Mesela orada ben bir kere seni özlediğim için ağlamıştım.
Aa.
Öbürsü gün sen gelmiştin.
Aa, bak ne güzel olmuş değil mi?
Aa işte.
Hemen ben geldim. Her gün de geldim. Değil mi?
Ya,
Ben de orada sevap kazanıyorum, ödül kazanıyorum.
aynen,
Allah da ödüllerin karşılığını veriyor.
Bir de bir cennette verecek bunları.
aynen. Ya,
Hazır sen böyle cennetten bahsederken ben de hocama şunu sormak istiyorum Bekir Bey. Çocuklarımız bizim bazen cennetimiz. İnşallah sen bizim cennetimiz ol.
İnşallah.
Onun için Kur'an muhafızı olacaksın, hafız olacaksın ama bazen de cehennemimiz olabiliyor. Değil mi?
Anne kezzap ne demek?
Hı.
Ha, Kur'an'da geçiyor. Onu soralım ama şimdi cennet ve cehennem çocuklarımız nasıl oluyor onu sormak istiyorum hocamıza. Çünkü çocuk ebeveyninin cennetteki derecesini yükselten vesiledir diyorsunuz hocam. Bu konuda da biraz sizden istifade edelim.
Mesela biz salih amelleri sayarken Mine Hanım hep kendi yaptığımız şeyleri sayıyoruz. Aslında çocuk bizim salih amelimiz.
Hmm.
Mesela Nuh Aleyhisselam için işte söylendiği o gemiye alma hadisesini anlatır ya Kur'an Hud suresinde.
Hı hı.
O benim ailemden dediğinde Cenab-ı Hak Hazreti Nuh'a o senin ailenden değil, çünkü onun ameli gayrı salih dedi. Onun ameli salih değil.
Hı
Çünkü eğer ameli salih olsa kapanmayan amel defterimiz olacak bizim arkamızdan ve biz ölüp gideceğiz. Belki bize sevap yazdıracak bir vesileye dönüşecek.
hı.
Ama bu dünyada da yaptıklarıyla bizim cennette derecemizi yükseltecek. Mesela inşallah Bekir Berk hıfzını tamamlayınca mükafatı Peygamberimiz söylüyor.
İnşallah.
Cennette size ve babasına Taçlar giydirilecek.
Allahu Ekber.
Ve pırıl pırıl taçlar, insanlar da bakacaklar ve imrenecekler size. Diyecekler ki siz de cennete kazandınız, biz de cenneti kazandık.
Hı hı.
Ama sizin ne farkınız var ki sizin başınızda taç var. Cenab-ı Hak bu taçın neden giydirildiğini söyleyecek. O sizin Kur'an yolunda yetiştirdiğiniz işte Bekir Berk gibi hafız ve muhafızların bir mükafatı.
İnşallah.
Onun için onlar anne ve babalarının cennetteki derecelerini yükseltecek birer vesile.
İnşallah.
Onu bize hocamız da söylemişti taç giydirileceğini.
Bunu öğrendiğinizde bambaşka bir mükafat bu. Yani aynen söylerler.
Hocaları da söylemiş hocam bak. Evet. Muhammed Emin hocam da söyledi. Ne kadar güzel.
Yani
O yüzden biz bu işi sonlandıracağız inşallah. Değil mi Bekir Bey? Evet hocam, kız çocuklarına bakış açımızı da biraz değerlendirelim. Evet, hafızlığı ve hafızları konuştuk ama kız çocuklarına, sizin de kızınız yok, benim de kızım yok ama manevi kızlarımız ve kardeşlerimiz var. Sizin de kız kardeşiniz çok.
Benim kardeşim var.
Evet, kardeşim var. Manevi kardeşim var.
Tane.
Sizin de kız kardeşiniz 6 tane.
6 tane, evet.
Allah sağlık, sıhhat versin.
5'i ablam, biri bizden küçük, evet.
Bir tane de kız. Şimdi kız çocuklarımıza baktığımızda Efendimizin kız çocuğu meselesinde çok özel beyanları var. Kitapta da buna değinmişsiniz ama siz kısaca bize toparlayacak olsanız, bakışımızda, bu kız çocuklarına bakışımızda değiştirmemiz gereken, yanlış olan, bizi cehenneme götüren Allah muhafaza.
Hı hı. Evet. Şimdi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mekke cahiliyesinde başladı biliyorsunuz tebliğe, davete ve o gün kadının da kızın da adı yok aslında. Yani her ne kadar şu anda modern dünyada farklı şeyler söylense de bunu ehli insaf birisi baktığında çok iyi görebilecek.
Kızın adı yok.
Kız çocukları birine müjdelendiğinde biz bunu Kur'an'da da görüyoruz.
Evet.
Yüzündeki o öfkeyi, o hüznü yansıtıyor ayetler bize. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de ben kızların babasıyım diyerek övünçle geziyor Mekke sokaklarında. Fatıma'sı için ayağa kalkan, onu ayakta karşılayan bir peygamber görüyoruz mesela karşımızda.
Evet.
Ve Efendimiz her zaman için o kız çocukların yetiştirilme meselesinde anne ve babalara müjde veriyor. 3'ten başlatıyor, bir de indiriyor.
Hı hı.
Yani bir kız çocuğunu saliha olarak yetiştirip o kızın işte saliha olarak da bir başkasıyla hayatını birleştirecek adımları atacağı ana kadar o sürecin devam etmesi kişinin anne ve babasına cennet kazandırtıyor.
Evet.
Neden? Çünkü kadın dediğiniz insan cinsinin bir ayağı ki bu iki kanatlı bir şey zaten.
Hı hı.
En önemli bir şey. O Hasan el-Benna'nın söylediği çok güzel bir söz var. Toplumun yarısını kadınlar oluşturur, yarısını da kadınlar yetiştirir.
Evet.
Yani dolayısıyla kadının aslında ıslah olduğu ve kendisine yüklenen sorumluluğu yerine getirdiği bir toplum aslında kurtulmuş bir toplumdur ve o toplum bambaşkadır. Bunu yapacak da kızlarımızdır. Onun için özellikle anne ve babalar bu noktada bu Nebevi beyanlar çerçevesinde meseleyi anlamaları gerekir. Erkek çocuğun elbette kendine göre zorlukları var, kızın kendine göre zorlukları var. Neyse bunlar bir şekilde dengelenir ama Allah'ın ikramı bazılarına verir, bazılarına vermez, bazılarına sadece kız verir, bazılarına sadece bize yaptığı gibi erkek verir. Ne verirse onun verdiğidir.
Evet, evet hocam.
Onları biz sorgulayacak değiliz ama netice itibariyle yapmamız gereken şey hayatlarımızı o nebevi ölçüler çerçevesinde yetiştirmek yani.
Kabulü. Evet. İnşallah hocam.
Anne, baba mı daha önemlidir, anne mi?
Efendim. Hocama soralım.
Sor bakalım.
Baba mı daha önemlidir, anne mi?
Baba da önemlidir, anne de.
Ama baba gidiyor çalışıyor, yiyecekleri alıyor, anne de pişiriyor. Baba olmasa anne pişirir pişirir, yemek biter. Anne olmasa baba alır alır ama kimse pişirmez.
Aynen. Bak ikisinin de ne oldu?
Önemliymişiz.
Önemli olduğu ortaya çıkmış oldu. İkisi hayatı birleştiriyor Bekir Bey.
Değil mi? Bak öyle diyor hocam.
Tamamlıyor. Bir elma gibi düşün. Yarısı anne, yarısı baba.
Yarısı baba.
Aynen.
Peki belki evde baban en çok ne yapıyor? Aa, <laughs> ne yapıyor?
Bilmem.
Hep söylüyorsun ya, hep ders çalışıyor babam diyorsun.
Uyuyor.
Bir uyuyor, bir de ders çalışıyor. Değil mi? Hep rahlenin başında. Babam ne kadar güzel Kur'an okuyor demişti. Kabe'yi izliyoruz hocam. Aa, babam oradakinin ezbere okuyor. Daha küçük. Dedim evet, babam da hafız. O yüzden şimdi o da minik hafız olacak inşallah.
Ne görürse ne görürse onu yapar yani İnşallah.
Evet hocam, sizi daha fazla yormak istemiyoruz.
Estağfurullah.
Kitaptan son bir pasaj okumak istiyorum.
Hı.
Çocuk eğitimi yapılabilecek her türlü şey ortaya konduktan sonra bile neticesi olmayabilecek bir iş esbabı tevessül, Allah'a tevekkül dairesinde yürümeli. Beşer olarak elinden geleni yaptıktan sonra elinden gelmeyenler için Rabbinden yardım istemelisin ki yanık sinelerin sahibi olarak rahmete muhatap kılınabilesin.
Eyvallah.
Burası çok önemli.
Aynen öyle. Çünkü kalpler Allah'ın elinde.
Biz elimizden geleni yapacağız. Eyvallah.
Peygamberler bile bu noktada bazı imtihanlara tabi tutulmuşsa ama biz neyiz ki? Ama ben hep şöyle dua ediyorum. Diyorum ki Allah'ım biz bir Nuh gibi bir imana sahip değiliz. Onun için çocuklarımızla bizi çocuklarımızla mahcup etme.
Amin. Amin.
Çünkü biz yapacağımızı yapacağız. Gerisi de rahmet-i ilahiyeye kalmış.
Evet.
İnşallah Cenab-ı Hak bizleri o konuda mahcup etmez de çoluk çocuğumuz bizim kapanmayan amel defterlerimiz olur.
Amin. Amin. Amin.
Her şey Allah'ın elinin altında ama sevgi insanların elinin altında.
<laughs> Evet. Sen hocandan da dua al Bekir Berk'cim.
<laughs>
Biz yavaş yavaş programımızı noktalayalım. Olur mu?
Ay maşallah.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun. Söylemek istediğin var mı Bekir Berk?
Güzel bir misafirimiz oldu bugün.
Evet, peki çok teşekkür ediyoruz. Sevgili dostlar, bugünlük böyle bir program yaptık. Çocuk yetiştiriyorum derken çocuğumu yetiştiriyorum programına bizim çocuğu da dahil edelim dedik. Bakalım yetişiyor mu, yetişmiyor mu? Hocam da sağ olsun bilgileriyle bize yardımcı oldu, yol gösterdi. Bir harita noktasında rehberlik etti.
Evet.
Sizler de bu noktada çocuk yetiştirme ahlakı, çocuk eğitimiyle alakalı birçok kitaplar var.
Ama mutlaka doğru olanları tercih edin. İsteyen kardeşlerime yine listeler de verebiliyoruz. İyi ki varsınız diyoruz. İyi ki hocalarımız var diyoruz. Biz yolumuzu düzeltme noktasında ve yolumuza ışık olacaklar noktasında önceliklerimizi doğru belirlersek, hocamın da dediği gibi Rabbim yardımcımız olacaktır. Evet, her zaman söylediğimiz gibi dua ile kapatalım ama hocam siz dua edin. Sizin duanızda bir değişiklik olsun madem. Ben değil de siz edin duayı. Dua ile veda edelim dostlara.
Eyvallah. Allah çoluk çocuğumuzu bizlerden daha iyi noktalara vardırsın.
Amin.
Amin.
İnşallah onlar her birisi Kur'an yolunda, Kur'an'ın ahkamıyla amel eden, ahlakıyla ahlaklanan, sahabi şuuruyla donananlardan olsun.
Amin.
Temsiliyetin hakkını Cenab-ı Hak onlara daha güzel verdirsin ve bütün sevdiklerimizle, hasreten çocuklarımızla cennetinde bizleri cem eylesin.
Amin.
Amin. Allah razı olsun.
Amin.
Görüşmek üzere dostlar.